Türkçe. Leyla, lütfen. Hadi geçin.
Türkçe sınıfı burası herhalde.
Hı hı.
Buradan gel. Niye ya? Öyle değil Esra, öyle değil işte. Ya böyle böyle bak, böyle dik gelince şöyle bak. Noktasına denk geliyor. Hayır, bak. Bak böyle oluyor ya.
Bu da projeksiyonunuz herhalde.
Hı hı.
Tüm sınıflarda mevcut.
Bütün, bütün sınıflarda mevcut.
Bilgisayarınız,
Evet.
tarayıcınız.
Hayal değil bak. Nokta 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 nokta.
Öğretmenlerin hepsi bu bilgisayarlar, tarayıcıları ve bilgisayarları öğrencileriyle birlikte kullanıyorlar.
Evet, sürekli.
Çok güzel, harika.
Çıktılar merkezi noktalardan alınıyor. Öğretmen alıyor çıktılar. Bilgisayar çıktılar. Öğrenciler başka başka sınıfta kullanıyorlar. Hizmetli olarak.
Evet, bu arkadaşımız da burada görevli.
Evet, Haydar Çöçü.
Haydar Çöçü. Haydar Çöçü, ne kadar süre burada çalışıyorsunuz?
Üç, üç yıldır çalışıyorum.
Üç yıldır çalışıyorsun. İş, burada göreviniz nedir?
Te- temizlik görevlisi.
Temizlik görevlisiniz. Ee, burada size ait dinlenme odanız galiba.
Evet, evet.
Dinlenme odanız. Biz e, e, herhangi bir sorunlarınız falan var mı?
Yok, hiçbir sorunumuz yok.
Televizyonunuz var.
Evet, evet.
Hangi saatlerde genelde burada dinleniyorsunuz?
Genelde e, temizlik işlerimizi yaptıktan sonra çay saatlerinde burada dinleniyoruz.
Evet. Kaç kişi, kaç arkadaşınız var burada görevli olarak?
Görevli dört arkadaş.
Dört arkadaşınız var ya.
Evet.
Burada güzel televizyonunuz. Evet. Haftanın beş günü buradasınız değil mi? Hafta sonu tatildesiniz.
Evet, beş. Hafta sonu tatil.
Oldu. Size iyi çalışmalar diliyorum yani.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet, başarılar diliyorum.
Bilgisayar sınıfı.
Here's a computer room and the principal of school principal İbrahim Bey and then uh, show us uh, how to use the computer room. Sevgili müdürümüz burada bu bilgisayarın nasıl kullanıldığı ve bu, bu bilgisayar odası hakkında bize bilgi verecekler. Kendilerini dinliyoruz.
Sekiz bilgisayar olup internet, internet bağlantısı olan B T sınıflarının aynısı. Yalnız bizim bu B T sınıfları her sınıfta ve şeyde olduğu için öğrencinin erişimi biz sekiz taneyle sınırlandırdık yani. Şu anda aslında on altı tane olması gerekiyor ama biz sekiz tanesini kullanıyoruz B T sınıfının.
E,
B T'yi biraz açar mısınız?
bilgisayar teknolojileri.
Bilgisayar teknoloji sınıfı oluyor. Çünkü bazen de halkımızdan bu B T'nin ne anlama geldiğini pek bilemiyorlar.
Evet.
O teşekkür ederim. Öğrenciler genelde ne zaman çalışırlar buralarda?
Sürekli çalış, istedikleri zaman çalışabilirler.
Her zaman açık.
Açık.
Ee, internette bağlantısı var.
İnternet bağlantımız var.
Ee, ödevlerinde, diğer çalışmalarında e, öğretmenleriyle birlikte bunların hepsini kullanıyorlar herhalde.
İnternet üzerinden ödev verildiğinde burada, burada e, kütüphanede ya veya sınıflarına girebiliyorlar.
Evet.
Yani şey internet kafede ihtiyaç duymuyorlar. Evlerinde internete girmelerine gerek yok.
Evet. Diğer birimlere doğru gidelim bakalım. Sayın Müdürümüz bize e, diğer birimlerde hakkında bilgi verecekler.
Fen teknolojileri sınıfı.
Evet. Bakalım oraya da.
Şimdi öğrencilerimiz çalışıyor şurada. Geniş bir laboratuvarımız var. Ee, gene burada görsel olarak görebiliyorlar. İnternet üzerinden e, erişim sağlayabiliyorlar. Açık. Hepsi deneyler de yapabiliyorlar.
Evet. Bilgisayar öğretmeniniz var mı?
Yok.
E, bu tür e, bilgisayar öğretmeninin çalışma alanı veya da aktivitelerini nasıl karşılıyorsunuz?
Ee, öğretmenlerimiz hepsi kurs aldılar.
Belgeleri var.
Belgeleri var. Herkes de elimizde var.
Sizin de zaten aynı formattasınız.
Aynı format. Hepsi hemen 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 hepimiz bir iyi bilgisayar kullanıcısıyız. O yüzden pek, pek sorunumuz olmuyor internette.
Sorunuz olmuyor.
Bir dakika.
Deney mi yapıyorsunuz çocuklar orada? Bilgisayar, e, e, Sayın Müdürüm, bilgisayarda ilgili veya bilgisayar odalarınızdaki e, çalışmalar tamamen her gün veya her saatte öğrencilerinize açık, öğretmenlerinize açık mı? Yoksa belirli bir programınız var?
Açık. Program olarak tabii B T sınıflarını, o sınıfları, bilgisayar teknoloji sınıflarını kullanmak ilk önce programa dahil. Yani sınıflar kendi aralarında kullanmak istiyorlarsa belli program ölçeğinde kullanıyorlar.
Evet.
Onu öğretmenler kurulunda belirliyoruz. Ona göre e, istedikleri zaman e, Öğretmenler kullanıyorlar. O saati geldiğinde kullanıyorlar. Ayrıca bütün sınıflarda olduğu için pek de artık e, eskisi eskisi kadar e, toplu olarak kullanmıyorlar.
Evet, sizin uhdenizde bir program dahilinde bu faaliyetler devam ediyor.
Tabii, tabii.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Başka o tarafta bir
İşte orası da bizim gene aynı şekilde e, bilgisayar deposu ait bizim kendi depomuz var. Yani hoca, hocamızın malzeme şeyi.
deney.
Deney, malzeme burada.
Çok güzel.
Ya malzeme açısından hiçbir sıkıntımız yok.
Evet. Evet, devam edelim isterseniz müsaadenizle.
Şu anda dinlenme saati çalışıyorlar.
Evet. Burada sizin
Bura, bura benim odam. <laughs> Şöyle bir geç. Buyurun.
burada sizin odanız, çalışma odanız.
Evet. Burada benim çalışmam.
Evet, sizin de güzel herhangi bir e, teknolojik açıdan bilgisayar, yazıcı, fotokopi gibi bir şeyiniz, internet gibi sorunuz yok herhalde.
Hayır. Yok. Bizim her e, sınıf sınıflarda da her alanda kullanacak işte fotokopisinden tutun hepsine kadar var. İste, hangi sınıf isterse ona bir türlü teknolojik alet veriyoruz. Sadece istemeleri yeterli oluyor.
Teşekkür ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı adına da teşekkür ediyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Asıl ben e, işin açığı Alevi derneklerine teşekkür ederim. E, bunu yayınlarsanız çok sevinirim.
Ne gibi faaliyetleri oldu, ne gibi sizlere katkıları oldu?
Özellikle Küçük Afsar Alevi Derneği bize her türlü şekilde yardım ettiler. Yani bütün iste isteklerimizi kırmadılar. Özellikle Nesibi Bey, Nesim Dalgılay Bey bu şeyde e, teşekkür ederiz kendisine. Okulumuzun e, görünmeyen okul Aleviliği Başkanı. Hiçbir sıkıntımızda e, yani şey yapmadı.
Her zaman yanınızda oldu, işbirliği yaptınız.
Her zaman yanımızda oldu. İşbirliği yaptık. Şu anda okulumuzda hemen hemen bu seviyede eğer faaliyet gösteriyorsak rahmetli Ali Kadakoğlu, o İmirli'den, evet, o, onun, onun sayesinde, Nesim Bey'in sayesinde, Küçük Afsar Alevi Derneği sayesinde şu anda okulumuz hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Çok güzel. İmirli köyünden. Okul Aile Birliği çevre köydeki kişilerle sadece onlardan mı oluşuyor yoksa bulun...
Okul Aleviliğimiz herkesten. Bütün okul velilerinden oluşuyor aslında.
Evet.
Yönetim kurulu e, seçimden başa geliyor.
Evet. Buraya kaç tane taşımayla e, suretiyle öğrenci servisleri hizmet ediyor? Hangi köylerden geliyor? Bu konuda da bilgi verebilir misiniz?
on dört köy, on dört köyden öğrencimiz geliyor. yedi tane taşıma e, Araçları, araçlarımızla getiriyoruz. Sayılar az olduğu için artık e, çoğu köyleri birleştirerek getiriyoruz artık.
Evet. Bunlar sabah gelip akşam üstü servisler götürüyorlar.
Evet, tabii. Tabii.
Okulunuzda yatılı bölüm var mı bunların?
Yok, yatılı bölümümüz yok. Burası normal ilkokul, ortaokul.
Yok. Evet. Tek teçhizat olarak. Teçhizat olarak tek olarak.
Tabii.
Sabah ve e, e, sabahçı ve
Sa- sabah saat sekiz buçukta başlar. Saat e, üç yirmi geçe biter.
evet, güzel. Çok güzel. Peki bize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı? Okulunuzun adına, e, bakanlığımız adına, e, bir bakanlık camiasının bir e, temsilcisi olarak veya vatandaşlarımıza, öğrencilerimize, çevremize ne tür mesajlar vermek istersiniz? Tecrübeleriniz doğrultusunda neler önerirsiniz öğrencilerinize veya halkımıza, velilerine? Bu konuda görüşlerinizi alırsak memnun oluruz.
Üç şey: eğitim, eğitim, eğitim. Arada kitap okuma. Başka bir şey tavsiye etmiyorum.
Evet, son mesajınız bu.
Evet, eğitim.
Peki size teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ben size teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.